Beşiktaş kazandığı zaman bu program moderatör böyle mi açıyor? Böyle mi açıyorsun bu programı?
Nasıl açacaktım hocam?
Kalk öğreteyim sana. Gel yavrucuğum, gel çocuğum, gel.
Ertem şu şarkıya girmen
Gel, gel.
Ya
lazım.
Geç kardeşim geç, bir kere öğreteyim sana bak.
Abdülkerim abi dur ya.
Bak Beşiktaş kazandı mı Ertem nasıl açıyor
Aa.
Ya var ya.
program? Seni taklit edeceğim oğlum, yanlış anlama.
Ne oluyor ya?
Yok ben Ertem olacağım şimdi.
El koydu Ertem, darbeyle yönetime el koydu.
Ertem ben Oğlum orada durma. Beşiktaş kazandığında bu program nasıl açılıyorsa sen de öyle aç Serkan. Ver marşı Serkan.
Haklı.
Ver marşı Serkan.
Haklı.